Değerli izleyiciler, Miraç TV'den yayındayız. Yayını Ruşen Dayı'nın, merhum Ruşen Dayı'nın yerinden gerçekleştiriyoruz. Yanımızda uzun yol otobüs kaptanı, Lüks Karadeniz'in kaptanı var. Hoş geldin.
Hoş bulduk, sağ olasın.
Nasılsın, iyisin?
Allah şükür olsun.
Eyvallah. Miraç TV yayınındasın. Ekranda görüyorsun. Yayınları izliyorsun değil mi?
İzliyoruz zaman zaman.
Eyvallah. Teşekkür ederiz. Memleket neresi?
Rize Pazar.
O pazara buradan selamlar gönderiyoruz. İsim soyisim?
Uğur Hoşver.
Ha?
Uğur Hoşver.
Uğur Hoşver. Güzel soyisim ama Uğur Hoşver. Yaş kaç Uğur kardeşim?
58.
Oo maşallah. Kaç yıldır kaptanlık yapıyorsun?
Vallahi çok iyi oldu ya.
Şöyle şu tarafa doğru. Ha.
92'den beri yapıyorum.
Şöyle arabaya dolaşalım. 92'den beri kaptanlık. Diğer kaptan kim?
Diğer kaptanımız İrfan Karabacak Hopalı.
Nerede? Uyuyor mu?
Yatıyor.
<laughs> Yoruldu ha.
Yatıyor.
Evet.
İstirahatte şimdi.
Ona da selamlar gönderiyoruz.
Teşekkür ediyorum.
Nereye gidiyorsun?
Hopa Bursa.
Hopa Bursa. Nasıl? Yolcu durumu nasıl?
Şu anda iyi. Allah'a şükür olsun.
Şu anda iyi. Oradan ne zaman dönüş yapacaksın?
Sağ Yarın inşallah.
Yarın. Allah kolaylık versin. Tüm kaptanlara buradan yolculara hayırlı yolculuklar diliyoruz.
Teşekkür ediyorum. Sağ olasın.
Kaç çocuk var?
İki tane. Allah ellerinizden öper iki tane.
Fazla yok. Allah bağışlasın. Hanım nereli?
O da Rizeli Pazarlı.
Rizeli. Kaptanlar böyle sevdalık yaparak evlenir.
Hemşerimiz. Yok, Allah'a şükür olsun. Öyle bir şey yok.
Görücüsü bile önemli. <laughs> Ha tamam.
Severek evlendim de yerinde, zamanında yaptım.
Ha, sevdalık yapmak. Ya bölüm görücüsü kaptanlar öyle değil mi?
<laughs> Yok, yok.
Öyle. Allah mutluyuz daim. Anne baba sağ mı?
Babam sağ.
Allah sağ.
Özür diliyorum.
Ha babam öyle mi?
Babam rahmetli, annem sağ.
Allah rahmet, Allah sağlık versin.
Sağ olasın.
Kardeşlerde kaptan var mı?
Yok, ailede bir tek şoförlük yapan benim. Diğerleri hepsi okumuş yerinde. Hepsi.
Değil mi? <laughs> Yani nasıl, ne gibi zorluklar çekiyorsunuz kaptanım?
Valla bunun trafik yoğunluğu, doğa şartları, bir zorluğu yok. Severek yapıyorum mesleğimi aslında.
Severek değil mi?
Severek.
Ne güzel, ne güzel.
Her şartta
İşi severek yaptığın zaman rahat.
aynen.
Değil mi?
Severek yaptığım için bir sıkıntı yok Allah'a şükür.
Evet. Var mı? Şairlik var mı senin?
Yok.
Allah Allah.
Kitap okumuşum çok var da.
Ha, pazarda da şair çıkar, var.
Yok, yok, yok.
Yok sende. Evet. Buradan son olarak ne söylemek istersin sen arkadaşlarına, firmacı arkadaşlarına?
Teşekkür ediyorum size de.
Sürpriz oldu değil mi sizin için?
Vallahi evet, bir anda beni buraya getirdiniz.
Sürpriz oldu. Ha.
<laughs>
Öyle bunlar arşivlerde oluyor.
Dikkatli olmak lazım.
Bir sürü, ha evet, trafikte.
Dikkatli olmak lazım.
Evet, Allah.
Bir anımızı bile kaçırmamamız gerekiyor.
Düşüyorsunuz.
Evet.
İnşallah otobüs kazaları oluyor.
Aynen, aynen. Çok dikkatli olmak lazım.
Evet, dikkatli olmak lazım. Çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyorum ben de.
Eyvallah değerli izleyiciler, yayını Ruşen Dayı'nın, merhum Ruşen Dayı'nın mola tesisinden gerçekleştirdik. Lüks Karadeniz'i, lüks değil mi? Evet.
Evet. Ben de teşekkür ediyorum Miraç TV'ye.
Lüks. Eyvallah. İsmini bir daha alalım, isim soyisim.
Uğur Hoşver ben.
Uğur Hoşver kardeşimize güzel hoş bir sohbet oldu.
Hayırlı akşamlar diliyorum.
Bir başka Miraç TV canlı yayın görüşmek üzere. Herhangi bir yerde görüşmek üzere. Miraç TV izlemeye devam değil mi?
Teşekkür ediyorum.
Evet, şöyle yayını bitirelim. Selamlar. Bir yakışıklı salla kameraya.
Osman. Osman bir alkış alalım bakalım bu kaptana. Bir alkış alalım bakalım. <laughs> Evet. Sana yakın el sallıyorsun.
İyi akşamlar.
Teşekkürler.